Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, motoru şimdi bin bakımından teslim aldım. Rodaj bakımımızı yaptık. Artık gazlamakta özgürüz. Ee, şu sıkıcı süreç bitti sonunda. Ee, motorla ilgili hem ilk bin kilometreki tecrübelerimi, izlenimlerimi hem de sizinle beraber ilk sefer bir gazlamamızı yapalım. Nasıl gidiyormuş, ne gidiyormuş, ne eksileri neymiş, artıları neymiş beraber bir paylaşım yapayım istedim. Şimdi çevre yoluna doğru gidiyorum. Ee, Ankara'da bu aralar biraz rüzgar var. Top speed deneyemeyiz ama bir ufak hızlanma yaparız diye düşünüyorum. Evet, bin bakımını yaptırdım. Bin bakımı toplamda beş bin beş yüz T L tuttu arkadaşlar. Bir yağ, yağ filtresi ve işçilik beş bin beş yüz T L. Ee, yani bir tık yüksek diyebilirim ama çok da abartır mı bilemiyorum. Yani Japon grubu belki bundan bin bin beş yüz T L daha ucuzdur diye tahmin ediyorum. Ee, Honda grubu özellikle biraz daha uygun olabilir. Neyse, sonuçta yaptık, geçti gitti. Bir sonraki bakımımız on beş binde. Neden Multistrada V iki S aldım? Aslında benim üçüncü, dördüncü tercihlerimdeydi Multistrada. Çok böyle ilk tercihimde ben gidip Multistrada alacağım diye düşünmedim. Ee, ilk tercihim aslında, e, Suzuki'nin S bin G X'iydi. Ee, o çok istediğim bir motordu. Hem dört silindir. Ee, onda da yine adaptif süspansiyon, elektronik ayarlı süspansiyon falan vardı. Ee, onu çok istiyordum ama onun fiyatı hem iki bin yirmi dördü kalmamıştı hem de iki bin yirmi beşin Mayıs'ta gelecek ve fiyatı tuzlu olacağı için alamadım. İkinci elde de baktım, ikinci elde de fiyatlar yüksekti. O yüzden çok zorlamadım artık. E, motorumu sattıktan sonra şöyle bir bayileri gezeyim dedim. Hani bir bakayım nedir ne değildir. İkinci tercihim de aslında Honda N T bin yüzdü. Ona da biliyorsunuz elektrikli adaptif süspansiyon gelmişti. Ya ben hani ya sportif olsun ya işte birazcık olacaksa konforlu olsun mantığında. N T bin yüz otomatik vites. Ee, hani onun rahatlığı olur gibi falan düşündüm. Zaten yol konforuna da onun çok iyi diyorlar. Ee, ama o da fiyat olarak biraz tuzlandı açıkçası. Aksesuarlarıyla vesaire o da bir milyona yaklaşır artık. Ve ellerinde hazır yoktu o da. Ondan sonra, e, Yamaha'ya baktım. Tracer'a. Tracer gerçekten beğendiğim bir model. Kalite olarak da şey olarak da güzel bir model. Sattığım motorum Kawasaki'ydi ama Kawasaki'nin bu sınıfta bunlara muadil olan motorlarını, Versys'i falan sevmiyorum.
Normalde Kawasaki'nin motorlarını da severim ama Versys çok sevdiğim bir model değil. Ondan sonra Ducati'ye gittim. Yani baktım o tarafta biraz Japon grubunda fiyatlar yüksek geldi ve motorlar yok. Daha gelmediği için. Ee, Ducati'ye gittiğimde iki seçenek var. Biri iki bin yirmi dört model Desmo'lu versiyon, yani bunlar V iki S. Bir de yeni gelecek olan, e, onlar da sanırım bu ay veya gelecek ay gelmeye başlayacak iki bin yirmi beşler. Onlar Desmo'suz olarak geçiyor. Desmo şeyi bakımı yok diye geçiyor. Ama, e, otuz binde hani biz Desmo bakımını atıyorum bin euro falan vereceksek o da yine belli bir meblağ para verecek. Ondan kaçarı yok aslında bakarsanız. Ee, yani hani bin euro olmaz da belki yedi yüz sekiz yüz euro olur. Bir miktar fark olur. Ama V iki S'in çıplak fiyatı yedi yüz bin liraydı arkadaşlar. Yani ben bu motoru aksesuarsız yedi yüz bin liraya aldım. Rakiplerine vesaireye bakınca çok büyük avantaj. Yani, ee, elektrikli ayarlı süspansiyon, ön arka, anahtarsız giriş çalıştırma, hız sabitleme, bunlar standart olarak geliyor. Ee, elcik ısıtma ben sonradan taktırdım opsiyon olarak. Yani motor L E D farlar, özellikle farları efsane, geleceğim oraya. L E D farları falan. Ee, yani motor beni o yüzden çok cezbetti yedi yüz bin liraya duyunca. E, iki bin yirmi beşini alayım dedim. Madem almışken Desmos'uz alalım. Hani şey olsun. Desmos'u arkadaşlar bundan yüz elli bin T L daha pahalıydı. Yani sekiz yüz elli bin lira civarı ve Mayıs'ta gelecekti o da. Ee, açıkçası o farka değer mi? O farkı Desmo bakıma getiririz ki dediğim gibi iki bin yirmi beş modelinde Desmo'su yok ama, e, onun da bir sonuçta otuz binde bir ağır bakımı olacak. Yani onun da bir, bir miktar tutacak fiyatı. Ee, açıkçası bunun ön tipini daha çok seviyorum. Mercekli farları vesaire bence daha güzel duruyor. yüz elli bin lira farka da değeceğini düşünmedim. Bir de özellikle iki bin yirmi beşte anahtarsız çalıştırmayı kaldırmışlar. Benim en çok aradığım özelliklerden biri motorda. Ya motorda anahtarı çıkarmamanız, cebinizde tutmanız büyük lüks bence. Onu kaldırmışlar iki bin yirmi beşte. O da beni çok soğuttu. Dedim tamam, ben iki bin yirmi dört Desmo'lu yedi yüz bin lira alacağım. Anlaştık ettik, konuştuk. E, ellerinde hazır vardı. Zaten kırmızı istedim. Kendim kaplamasını vesairesini yapacağım diye kırmızı olması şarttı. Bir de ben markaların ikonik renklerini beğenirim. Mesela Kawasaki'm de yeşildi. Kawasaki yeşiliydi. Ondan sonra benim için bu tarz şeyler önemli. Görsel olarak zaten Multistrada bana göre çok yakışıklı ve çok güzel bir motor. Evet, şuradan hız sabitleyici açalım da.
E, opsiyon olarak elcik ısıtma aldım. Orta sehpa aldım. E, radyatör, e, su radyatörü koruyucu ve e, şey yağ radyatörü koruyucu aldım. Biraz motoru dev-, devirlendirelim de. Burada hız limiti biraz daha yüksek. yüz yirmiye sabitleyeceğim. Evet. Motoru sabitleyeyim ki rahat rahat konuşalım diye. Önde çift disk Brembo fren var. Yani motorun yedi yüz bin liralık fiyatı bence çok iyiydi. Kaçırılmaması gereken bir fiyattı ki zaten bayinin elindeki motorlar da çok kısa bir sürede bitti. Ben bu süreçte bayiye de gittim geldim. Ee, kısa sürede bitirdiler motorları. Ee, şu anda hatta kalmadı diye biliyorum. Ankara'da bu aralar biraz rüzgar var. Size ne ka-, e, kameraya ne kadar geliyor bilmiyorum ama şu an bayağı rüzgar geliyor. Biraz daha hızımı düşüreceğim o yüzden. Rüzgar sesi sanki çok etkiliyormuş gibi geldi. Şöyle sağ şeritte biraz yavaş gideceğim. Ya bilmiyorum, eğer motor arayanlar varsa iki bin yirmi dördünde, e, bulabiliyorlarsa kaçırmasınlar derim bu fiyatlandırmadan. Çünkü iki bin yirmi beş yıl arasında dediğim gibi yüz elli bin lira fark olacak. Ben buna elcik ısıtma, e, radyatörlerin iki radyatöründe hem yağ radyatörü hem su radyatörün koruyucuları, orta sehpa ve elcik ısıtma opsiyonuyla aldım. Ha, bir de arkada top case'im var. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Yan, yan çantaları almadım. Şu an için ihtiyacım yok. Olursa daha sonra alırım. E, bu haliyle bana yedi yüz yetmiş bin liraya geldi bu motor tüm opsiyonlarıyla beraber. Eğer diğer dediğim markalarda alsaydım zaten motorun, motorların çıplak fiyatları sekiz yüz elli dokuz yüz liraya yakındı. Opsiyonlarıyla beraber bir milyonu bulacaktı. Muhtemelen bunun iki bin yirmi beşi de, e, o fiyatları bulacak. E, dolayısıyla ben birazcık hani hem fırsat olarak düşündüm hem de Ducati, evet tamam ilk tercihim değil ama tabii ki Ducati'ye kimse hayır demez. O yüzden tercihimiz bu şekilde oldu. Ya motorun genel kullanımı çok zevkli. Yani dengesi, alışması vesairesi. Motoru aldığım gün, e, gayet rahat bir şekilde, yani virajlarda şurada burada, yani motor elinize direkt oturuyor. Yani hani kullanması çok rahat, dengesi çok güzel. E, yani kullanımından inanılmaz zevk aldım diyebilirim bu bin kilometrelik süreçte. Hiç gazlamaya daha çıkmadım. İlk defa şimdi çıkıyorum gazlamaya. Ee, yani onun dışındaki özelliklerinden süspansiyonları, mesela süspansiyonda altı farklı mod var. En yumuşaktan en serte kadar. Bunların ayarları dışında bir de yükseklik ayarı var. Onu da, e, yapabiliyorsunuz. Hatta başlarda ben o ayarları çok kurcalamamıştım. Sonra sonra biraz kurcaladım, öğrendim. Burada o ayarların şeyinin, e, görüntülerini aktarırım size. Onları çektim. En yumuşakla bayağı yumuşuyor. Hani bindiğinizde falan motor böyle bir yaylanarak ya da çukurdan geçtiğinizde bir iki sefer yaylanarak geçiyorsunuz.
En sert aldığınızda da böyle beton gibi olmuyor ama size hissettiriyor tabii sert olduğunu. Orta medium'da falan filan da ya mesela burada şu an urban modundayız. Şurada yazıyor. Bu sürüş modları dört beş farklı sürüş modu var. Bu sürüş modlarını kendiniz için de kişiselleştirebiliyorsunuz. Ben mesela Urban'da e, motor modunu kısa aldım. Süspansiyonlar medium'da, A B S, e, e, elektronik kontroller vesaire hepsi full'de. Bunun bir tur modu var. Tur modunda süspansiyonları yumuşağa çektim. E, motoru tam açtım. Vesaire gibi. Spor modunda süspansiyonlar en sertte, motoru en sertte, işte e, yükleme en aşağıda, A B S biraz kısıkta, çekiş kontrol yine kısıkta biraz daha. Tam kapatmadım hiçbir şey ama ona göre ayarladım. Hepsini kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu çok güzel. Bütün modları kendi içerisinizde kişiselleştirebiliyorsunuz. Bunlar falan çok kullanışlı. Ee, birkaç sevmediğim şey var. İlk önce onlardan bahsedeyim. Ee, sevmediğim özellikler arasında Quick Shifter'ı güzel çalışıyor. Ama Quick Shifter bazen ikiden üçe geçerken takılıyor. Ya mesela on kerede bir kere yapıyor bunu. Bilmiyorum. Bu, bugün rodaj bakımında söyleyecektim. Unuttum aslında onlara söylemeyi. Ee, bununla normal midir değil midir bilmiyorum ama böyle seri gidişlerde ikiden üçe geçerken her on seferde on beş seferde bir takılıyor, geçmiyor. Vites e, burada sanki boşa düşmüş gibi çizgi gösteriyor. Debriyaj yapmanız gerekiyor yani. Onun dışında sevmediğim özellik ne var? Alt devirlerde, yani şu anki devirlerde özellikle üç, dört, beş bin aralığında motorun çalışması çok kötü. Yani bozuk gibi çalışıyor. Zaten bunu tabii herkes söylüyordu, bunu biliyorduk da. Yani mesela bir cold start yaptığında falan motorun şöyle güzel bir sesi çıksın istersiniz. Bunlar da maalesef yani o motorun o sesi hem çok kötü hem de bu devir aralıklarında hızlanmaya kalktığınızda motor böyle bir çok fazla sirkelenerek hızlanıyor. Bunları hiç sevmedim diyebilirim. Yani o motor karakteristiği yani çok bozuk alt devirlerde, üst devirlerde güzel. İki silindire göre sesi çok güzel hızlandıkta. Özellikle altı bin devirden sonra e, ses çıldırıyor diyebilirim ve çok da güzel bir ses var iki silindire göre. Hani böyle altı bin devirden sonra Desmo açıyor, açıyor diyeyim size. Hani Honda'nın V TEC'leri gibi. altı bin devirden sonra gerçekten güzel devirleniyor ve sesi de falan da değişiyor. İki silindire göre çok güzel sesi var. Ya sadece üç dört beş bin devir aralığında falan çok kötü. Hem sesi çok kötü hem titreşimi çok kötü. Ya bozuk gibi çalışıyor. Ee, en sevdiğim özellikler. Arkadaşlar ya frenleri çok acayip. Ya frenle ilgili de buraya bir video girerim. Önde çift disk Brembo, arkalar tek disk Brembo. Ee, Ya dayıcım azıcık ileriden önüme kırsana ya. Bomboş dört şeritli yolda şurada silme geçiyor. Neyse yani frenler gerçekten çok etkileyici. Güzel duruyor. Frenlerle ilgili kafanızda soru işareti kalmasın. Zaten Brembo yazıyor üstünde. Zaten soru işareti yoktur da frenlerle ilgili. Hani olur da belki bir e, motorun gövdesine mövdesine göre fren zayıf mı acaba diye düşünen olursa öyle bir düşüncesi olmasın. Lastikleri çok iyi. Pirelli Scorpion var. E, lastikleri çok beğendim. Yani ısınsa da ısınmasa da güzel. Tutuşu falan bizim asfaltlarda güzel. Bir sıkıntı yaşamadım yani. Hani çok zorladım mı desen zorlamadım ama virajlarda falan e, yokladığım kadarıyla, kalkışlarda yokladığım kadarıyla yani e, güzel bir lastik. Hissiyatı güzel. Onun dışında farlar. Yani bu motorun en efsanesi bana göre farları müthiş. Farlarla ilgili yani mercek far var. Mesela makyajlı kasada mercek far yok. Direkt led far koymuşlar. Mercek yok. Bunda mercek var. Viraj aydınlatması var. Virajlar yatırdığınız zaman sağa sola aydınlatıyor. Bununla ilgili de buraya bir video gireceğim. Bununla e, çekimini yapmıştım. Arkadaşlar akşam sürmek inanılmaz eğlenceli o yüzden. Yani farların bitiş çizgisi farların aydınlattığı bölgeyi öyle bir aydınlatıyor ki, yani viraj farı dışında normal aydınlattığı çizgi alanı öyle bir aydınlatıyor ki yani çoğu arabadan iyi diyebilirim. Viraj farları yine az bir şey yatırıyorsunuz hemen sağa sola vesaireye aydınlatıyor. Farları muazzam. Yani ben e, gördüğüm en iyi far teknolojilerinden biri diyebilirim. Çok çok etkileyici farları var. Onun dışında yakıtı mesela şu an dört nokta altı litre tüketimi var. Geçenlerde biraz uzun yol yaptığımızda yüz elli yüz altmış kilometre bir uzun yol yaptık. Yani uzun yolda sayılmaz ama hatta yüz seksen kilometre falan yaptık sanırım. Ee, orada da ortalama dört litre civarıydı ama rodajda olduğu için tabii, tabii çok yüksek hızlarda gitmedim. Hani altı bin devre geçmedik falan. yüz doksan o civarlarda çok sabit gittik. dört litrelere düşmüştü ama normal kullanımda tahmin ediyorum beş beş buçuk litrenin altına pek düşmez. Ee, çünkü gazı açtığınız zaman ki rodaj döneminde bile gazı, gazı full açmamama rağmen e, yakıtı güzel yakıyor. Yani beş beş buçuk litrenin altını pek göreceğimizi zannetmiyorum bunda ortalama olarak. Ekranda Android Auto CarPlay yok. Yani bu motorların zaten çoğunda yok. Bir tek Honda'da var. Ya olması lazım diye düşünüyorum. Yani neden Android Auto CarPlay yok? Güvenlik falan diyorlar da yani Honda'da güvenlik yok mu? N T bin yüzde Afrika Twin'de var. Ee, yani bilmiyorum. Android Auto ve CarPlay artık olması lazım bu ekranlarda da. Yani çünkü şurada harita görmek bizim için güvenlikte daha önemli. Yani telefonu alıp mı bakalım, kulağımızdan mı konsantre olalım, yoksa şurada gözümüzün önünde harita olması mı daha güvenli? Yani bana kalırsa şurada haritanın olması her türlü daha güvenli.
Evet, şuradan bir hızlanma alalım. Ondan sonra müsait bir yerde de fren yapacağım. Şuradan modu bir ilk önce spora çekelim. Kalkışta çok zorlamayacağım. Ondan sonrası için zaten bakarız. Şimdi arkamızı bir boşalsın. Bak, Quick Shifter üçe geçmedi. Yine dediğim şeyi yaptı. Takıldı orada, üçe geçmedi. Ee, dediğim gibi yani belli bir aralıkta bunu yapıyor. Niye yapıyor bilmiyorum. Ya bir sorun var. Quick Shifter üçte attırmadı. Debriyajla geçtim gördünüz. Şimdi bir daha deneyeceğim. Ya onu bazen yaptırmıyor. Nedenini çözemedim. Şuradan bir daha deneyeceğim kalkışı. Arkamız müsait aslında. Şunlar da geçsin. Evet. iki yüze geldik hemen. Ya Quick Shifter'la ilgili bir sıkıntısı var ama çözemedim. Dediğim gibi biraz önce aslında siz fark etmediniz ama birden ikiye atarken de bir böyle boşluk oluyor. ikiden üçe, üçten dörde bu olmuyor ama başlarda da yapıyor. Muhtemelen geçiş yaparken gaz kesiyor. birden ikiye geçerken yapıyor ama diğerlerinde yapmıyor gibi hissediyorum. Yani şu an düşüşte mesela bir sıkıntı yok. Düşürdüm. Tekrar gaza oturuyorum. Şuradan bir yüz iki yüz alalım eğer şeyse.